Orhan Gazi Süleyman Paşa'ya Rumeli'yi fethetmek arzumuzdur dediği zaman diyor ya, Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla, Peygamberimizin ruhaniyeti, evliyanın duası, sizin Osmanlı Sultanı'nın yardımıyla, desteğiyle, Allah'ın izniyle nice zor işler kolay olur diyor. Hani Allah nice az toplulukları çok topluluklara galip kılar ayet-i kerimesi var ya arkadaşlar. Bir ders önce bahsetmiştim ya. Gerçekten onlar buna inanıyorlar. Gazi insanlar arkadaşlar. Yani her şey bilim, teknoloji tamam ama yani bilim, teknolojiyle de her şey bitmiyor arkadaşlar. Çanakkale'de de dünyanın en güçlü donanmaları yenilmez armada, demir armada Çanakkale'ye dayanmıştı ama arkadaşlar Mehmetçiğin azmi karşısında yenildiler. Yani Seyit Onbaşı 276 kiloluk mermiyi kaldırdı. Yani bugün bilim bir insan 276 kiloyu kaldıramaz diye anlatıyor. Ama Seyit Onbaşı kaldırdı onu. Hem de